Arkadaşlar selam. Hepinize merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün geri dönüşümüzün ikinci videosuyla tekrardan karşınızdayım. Son zamanlarda bir tartışma almış başını gitmiş. Ruh mu, astral beden mi? Kimisi diyor ki bana göre astral beden diye bir şey yok. Sadece ruh var ve astral seyahate ruhla çıkılıyor. Şimdi bu tanıyı, bu yanlış olan bilgiyi, bu sadece fikir ürünü olan cümleyi bir yıkalım. Şurada yukarıda bir anket çıkacak arkadaşlar. O ankette oy kullanıp bir sonraki videoyu seçebilirsiniz. Hemen şuralarda bir yerlerde çıkacak. Beyaz zemin üzerine bir kutucuk, siyah bir yazı herhalde. Öyle bir şey olması lazım. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Öyle bir şey. O ankette oyunuzu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoyu, yani pazar günkü videoyu sizler seçebilirsiniz. İnteraktif bir kanal olmak istiyorum. İnteraktif bir şekilde sizin katılımlarınızla, sizin yorumlarınızla ve seçmiş olduğunuz videolarla hep beraber içerikler üretelim isterim. E o zaman şimdi her zamanki lafı fazla gevelemeden hadi videoya geçelim. Astral beden mi, ruh mu tartışması parapsikolojinin en başlarında temel seviye konularında olan bilgilerdir. Yani bunları şu anda burada açıklamak, burada izah etmek bile ne bileyim birazcık şey gibi geldi bana, anormal gibi geldi. Çünkü herkes tarafından bilinen, doğruluğu kanıtlanmış, ispatlanmış bazı olaylar vardır. Bunlar da tıpkı yedi tane bedenimizin olduğu gibi. Biliyoruz ki yedi tane bedenimiz var. <laughs> Arkadaşlar biliyoruz ki bizim yedi tane bedenimiz var. Bunlardan birincisi fiziksel beden, ikincisi astral beden, üç aura, dört ruh, beş biyoplazmik beden, altı eterik beden, yedi ışık beden gibi farklı enerjetik alanlara ve farklı frekanslara denk gelen katlardaki yapılara sahip insanlarız bizler. Yani bu yedi temel bedenden oluşan insanlarız.
E şimdi haliyle aura beden bu bedenlerin tamamını bir arada tutan bir bedenimiz. Ve bununla beraber arkadaşlar bu saymış olduğum bedenler sadece ruhsal beden dediğimiz ruh hariç geriye kalan altısının tamamı mental olarak yönlendirilebilen bedenlerdir. Yani zihin gücünüzle, imge gücünüzle bu bedenlerinizi yönetebiliyorsunuz. Ve bunlara da mental bedenler de denebilir aslında. Mental beden denilen beden olayı tam olarak bu altı tane bedeni işaret etmekte. Astral beden de bunlardan bir tanesi. Şimdi bir kere astral seyahat yapabilmek için elbette ki yani ruhsal bedene de ihtiyacımız var ki zaten ruhsal bedenin görevi bedenler arasında bilinç aktarımı yapmaktır. Eğer sen astral seyahate çıkacaksan astral seyahat beden dışı bir deneyim olduğu için senin bedenini fiziksel bedeninden astral bedenine bu bilinci aktararaktan sana beden dışı bir deneyim yaşatan bedenin adıdır zaten ruhsal beden. Görevi bilinç aktarmaktır ve ruhun bedenlerimizi terk etmesi olayı diğer geriye kalan bedenleri öldürür. Fiziksel beden de buna dahildir. E haliyle ruh yalnızca ve yalnızca ölüm anında bizi terk eden bir bedendir. E şimdi astral seyahate eğer ruhla çıkılıyorsa astral seyahate çıktığımızda ölüyoruz, geri döndüğümüzde diriliyoruz gibi bir farklı bir anlam karmaşası, farklı bir anlam kayması ve çok cahilce, bilgisizce bir cümle, bir fikir ortaya atılmış olur. Bunun da tek sebebi deneyimsizlikten ve yanlış bilgilerle yönlendirilmekten kaynaklıdır. Astral seyahat, astral beden dediğimiz sakral çakramızla bağlantılı su elementi hakim, hava elementi hakim bedendir. Astral boyutta aynı şekilde su ve hava elementleri hakim olan boyutlardır. Duygularınıza göre, düşüncelerinize göre şekillenen bir boyuttur astral boyut değerli arkadaşlar. E tabii ki bu astral boyutta varlıklar da vardır. Ve e, şöyle bir şey de var. Şimdi orada kendiniz e, imge gücünüzle, hayal gücünüzle bir takım oluşumlar yapabiliyorsunuz. Varlık sadece bunlardan biri. Varlık yaparsınız, ondan sonra ne bileyim binalar, katlar yaparsınız, elinizde sopa imgelersiniz, bir şeyler oluşturabilirsiniz. E, bunlar sizin kendi oluşumlarınızdır. Bir de astralde bizim böyle her istediğimizi yaptıramadığımız, oranın ayrı bilincinde, oranın ayrı enerji ve frekansında mevcut olup oralarda, o boyutlarda yaşayan varlıklar da vardır. İşte orada ayrı bir bilinçle oluşan, oranın bilinciyle var olan, oranın enerjisiyle, frekansıyla var olan ayrı varlıkların da astralde yer alıyor olması astral seyahati rüyalardan tamamen koparır ve ayırır.
Rüyalarla astral seyahat arasındaki ince çizgi tam olarak buna dayanır. Bana göre astral beden yok. Sadece ruh var ve ruhla çıkılıyor demek. Şu tıpkı şuna benzer. Şimdi parapsikolojide bu olayların içine girdiğimizde elbette ki deneyim ve tecrübeler öznel doğrular taşır. Yorumlanabilen öznel doğrulardır bunlar ve her insan için çok değerli hazinelerdir. Ama ve lakin bana göre astral beden yok, ruh var ve bu seyahat ruhla yapılıyor demek. iki artı iki eşittir dört ama bana göre beş demek. dokuz artı bir eşittir on, bana göre on beş demek. Bu buna benzer arkadaşlar. Her ne kadar reddetsek de, varlığını kabul etmesek de daima ve daima astral beden vardır ve var da olacaktır. İlk insandan bu zamana kadarki gelen süreçte zaten vardı. Sadece insanlarda değil arkadaşlar, hayvanlarda, bitkilerde de aynı şekilde astral beden vardır. Bitkileri, hayvanları da aynı şekilde astralde görebilmek mümkündür. Eğer bir canlıyı astral seyahatte görüyorsak arkadaşlar, mutlaka ama mutlaka astral bedenle bedenlendiği için görebiliyoruz. Birden fazla bedenimizin olması yalnızca biz insanlara özgü bir kavram değil. Sadece biz insanlara özgü, biz insanların hizmetine sunulmuş bir takım <clears throat> enerjiler değiller bunlar. Bir takım bedenler değiller bunlar. Bizden ziyade hayvanlarda, bitkilerde de mevcut. Hatta gözünüzün görmediği, kulağınızın duymadığı, kokusunu alamadığınız bazı bazı bizim biyoplazma bedeninde olan varlıklar dediğimiz bedensiz varlıklar, Kur'an-ı Kerim'deki anlamına göre örtünmüş anlamıyla cin denilen varlıklarda da aynı şekilde astral beden vardır. Astral boyut birçok farklı boyuttan oluşur, birçok farklı canlı türüne, birçok farklı bilinç türüne ev sahipliği yapan bir boyuttur. Biz insanlar yalnızca bunun bir kısmını oluşturabiliriz sadece. Gelen sorular arasından öncelikle dünkü atmış olduğum videoda sıkça gelen sorularda astral seyahati deniyorum, titreşimi hissediyorum ama sonrasını getiremiyorum babında bir soru, sorular, sorucuklar gelmiş. Oldukça fazla kişiden, yaklaşık olarak sekiz dokuz kişiden okudum arkadaşlar bunu ve buna şu anda bu videoda cevap verme gereksinimi duydum. İzninizle cevabını veriyorum. Arkadaşlarım, astral seyahat yapmak, bedeninizin dışarısına çıkmak oldukça farklı bir olaydır. Size farklı bir bakış açısı, farklı bir farkındalık katar. Ama ve lakin nitekim Astral beden bağlı olmuş olduğu fiziksel bedenin manyetik alanından koparken, manyetik alanından ayrılışa geçerken sizlerde bir takım hisler yaşatmaya başlar. Bunlardan birincisi astral çıkış belirtisi olarak nitelendirdiğimiz belirtilerden bazıları olarak şudur ki titreşim hissetmeniz, korku duygusu hissetmeniz, yatak altınızda dönüyor gibi hissetmeniz, bunların tamamı astral bedenin fiziksel bedenden artık ayrılışa geçme aşamasında kendine doldurmuş olduğu enerjilerin sizin hissediş biçiminize göre farklılaşmasından kaynaklı. Aslında bu aşamada astral beden yavaş yavaş ayrılışa geçiyor. Ama ve lakin bu ayrılış böyle birden pat diye olmuyor. Bomba patlamış gibi olmuyor. İşte bizler bu ayrılışları yaşarken, bu aşama aşama yavaş yavaş devam eden ayrılmayı yaşarken arkadaşlar kendimizi istemsiz olarak kasmaktayız. Hatta ve hatta fiziksel beden, bilinçaltımız bunu bize sormadan da yapmakta. Ve bu seyahati denerken böyle bir bakın canlar, bu dudağınızı, ağzınızı, yüzünüzü, ondan sonra ne bileyim gözlerinizi falan böyle kasarken bulacaksınız kendinizi. Ya da böyle tam alnınızın ortasına bir iğne batma hissi veya da başka başka şeyler, sırt bölgesinde kaslarda kasılma. İşte bunların önüne geçebilmek için canlar, tıpkı bir ölü gibi yatmanız gerekmekte ve şunu asla ve asla unutmayın. Çıkamamanızın sebebi bir, elementlerinizdeki dengesizlik. Hava, toprak ve su elementlerinizde dengesizlik varsa bu çıkışa engel olabilir. Bir diğer ikinci nokta kendinizi kasıyor olmanız olabilir ki yüzde doksan ölçüde de tek engel budur. Ve bir diğer nokta da değerli arkadaşlar, astral seyahati yapacağımız uygun saati belirlemiyoruzdur. Astral seyahati yapmak için en uygun saati bu kişiye göre değişkenlik gösterebilir ama genele hitap eder, edek, edecek, <laughs> genele hitap ederek konuşacak olursam değerli arkadaşlar, uyumadan hemen önceki zaman, yani uykuya dalmadan on dakika on beş dakika öncesi ya da yarım saat öncesi, kendinizi artık nasıl ayarlıyorsanız ayarlayın. Uykuya dalmadan yarım saat öncesinde astral seyahat denerseniz fiziksel beden uyutulup zihin uyanık tutulacak ve böylece bu beden dışı deneyim gerçekleşecektir. Bu videomuz bu kadar. Ankete katılmayı unutmayalım. Yarınki videoyu mutlaka ama mutlaka seçelim. E o zaman şimdilik kendinize çok iyi bakın. Eğer bu videoyu beğendiysen kanalımıza abone olmayı unutma. Ve aynı zamanda yorumlarda görüşlerini, fikirlerini açıkça beyan etmekten kendini de alıkoyma.
River flowing deep, don't wanna leave the air you breathe. Living me dreams when I think of you and me. Don't wanna leave.